Evde bir bardak mercimek, bir bardak süt varsa hiç durmayın, hemen bu çorba tarifini deneyin. Öyle lezzetli oluyor ki kase kase içmek isteyecek, tadına doyamayacaksınız. Sen de bu kolay çorba tarifini mutlaka kaydedip dene. Denemesini istediğin arkadaşına gönder ve mutlaka kanalıma abone ol. Tencerenin içerisinde bir yemek kaşığı tereyağını erittikten sonra bir tane küçük soğanı ekliyorum. Ve soğanlar biraz yumuşayıncaya kadar güzelce karıştırarak kavuruyorum. Soğan güzelce yumuşadıktan sonra içerisine iki üç yemek kaşığı zeytinyağı ekliyorum ve şöyle bir karıştırıyorum. bir yemek kaşığı un ekliyorum ve unun çiğ kokusu çıkıncaya kadar sürekli karıştırarak kavuruyorum. Yaklaşık bir dört beş dakika kadar kavurma işlemine devam ediyoruz ki unun çiğ kokusu çıksın, mis gibi bir hale gelsin diye. Unu ve soğanı güzelce kavurduktan sonra şimdi tencerenin içerisine yıkamış olduğum bir su bardağı mercimeği ekliyorum. Bir tatlı kaşığı tuz, bir çay kaşığı karabiber ve biraz da muskat rendesi ilave ediyorum. Ardından mercimeği de soğanla birlikte şöyle karıştırarak güzelce birkaç dakika kavuruyorum. Ne kadar güzel kavurursanız mercimeğin lezzeti, aroması bu çorbaya o kadar güzel geçiyor. O yüzden şöyle bir dört beş dakikada mercimeği kavurmanızı tavsiye ediyorum. Şimdi tencerenin içerisine sıcak suyunu ekliyoruz. Bu aşamada yavaş ve kontrollü olmakta fayda var. Tencere çok ısındığı için sıçrama yapabilir. bir litre kadar sıcak suyunu da ilave ettikten sonra tencerenin kapağını kapatıyorum ve orta ateşte yaklaşık otuz otuz beş dakika mercimek çorbasını pişmeye bırakıyorum. Mercimek çorbası pişerken biz de şimdi terbiyesini hazırlayalım. Bunun için bir su bardağı süt, yarım limon suyu ve bir tane yumurta sarısını karıştırma kabının içerisine aldıktan sonra tüm malzemeleri çırparak hazırlıyorum. Ve çeşmi nigar çorbasının terbiyesi de artık hazır oluyor. Hemen mercimek çorbamızı kontrol edelim. Gördüğünüz gibi mercimekler çok güzel bir şekilde yumuşamış, güzelce pişmiş. Şimdi hazırlamış olduğumuz bu nefis çorbayı blenderdan geçirerek hazırlayalım. Çorbayı blenderdan geçirdikten sonraki kıvamı bu şekilde. Zaten bu bildiğiniz klasik mercimek çorbası kısmı. Ama biz terbiyeli bir mercimek çorbası hazırlıyoruz. Hemen terbiyeyi ılıştırmak için çorbadan böyle az az içerisine ekliyorum ve karıştırarak terbiyenin ılınmasını sağlıyorum. Çorbanın içerisinde eklediğimizde kesilmemesi için.
Ilıştırdığımız terbiyeyi mercimek çorbasının içerisine karıştırarak döküyorum. Bir yandan karıştırıp bir yandan terbiyesini ilave ediyorum çeşmi nigar çorbasının ve şöyle güzelce karıştırıyorum. beş dakika kaynatacağız çeşmi nigar çorbasını ve sonrasında servise hazır olacak. Terbiyesiyle bütünleştiğinde o kadar lezzetli bir çorba tarifi oluyor ki klasik mercimek çorbası tarifini seviyorsanız bu terbiyeli mercimek çorbası tarifine de kesinlikle bayılacaksınız. Mutlaka denemelisiniz diyorum. Çorbanın sosu içinde bir yemek kaşığı tereyağını erittikten sonra bir tatlı kaşığı pul biber ekliyorum ve pul biberin aromasını şöyle yağa geçmesini sağlıyorum. Birazcık da zeytinyağı ilavesi yapıyorum ve sonrasında acılı, güzel mi güzel lezzetli bir yağ hazırlamış oluyoruz çorbanın üzeri için. Eğer farklı çorba tarifleri arıyorsanız, farklı mercimek çorbası tarifi hazırlamak isterseniz, çeşmi nigar çorbası nasıl yapılır deyip çeşmi nigar çorbası tarifi arıyorsanız, Osmanlı mutfağından gelen bu inanılmaz lezzetli çorba tariflerinden bir tanesi olan çeşmi nigar çorbası tarifini mutlaka denemelisiniz diyorum. Özellikle Ramazan ayında farklı çorba tarifleri arıyorsanız iftara çok yakışacak çorba çeşitlerinden bir tanesi oldu. Hem kolay hem lezzetli, muhteşem ötesi evdeki malzemelerle mutlaka deneyin. Denedikten sonraki yorumlarınızı da aşağıya bırakın. Şimdiden herkese afiyet olsun. Yeni tariflerde görüşürüz. Hoşça kalın.